CHP İl Başkanı Avukat Harika Taybıllı, CHP İl Danışma Kurulu toplantısında Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın tutuklanmasına tepki gösterdi. Taybıllı, iktidarın CHP'li belediyeleri yargı yoluyla ele geçirmeye çalıştığını öne sürdü.
Esenyurt Belediyesi'nden başlatılan ve şimdi Beşiktaş ile devam eden Cumhuriyet Halk Partili belediyeler üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'ni itibarsızlaştırma politikası güdenlerin yargıyı siyasallaştırmaları sebebiyle verilen bu tür kararlar yalnızca bir bireyin hakkını ihlal etmekle kalmamakta. Aynı zamanda halkın iradesine de darbe vurmaktadır. Halkın oylarıyla belediyeleri alamayanlar yargı oyunlarıyla belediyeleri ele geçirmeye çalışıyorlar ve her türlü hukuksuz uygulamanın karşısında durmayı sürdüreceğiz. Bir adım geri atmayacağız. Halkın iradesini savunmaya devam edeceğiz. Geleceğimiz için var gücümüzle çalışmak hepimizin en önemli sorumluluğudur. Şunu unutmamalıyız ki hep birlikte güçlüyüz. Milletin egemenliğine, hürriyetine ve bağımsızlığına kimse gölge düşüremez diyerek bu yolda attığımız adımları pekiştireceğiz.
Toplantıya katılan CHP Çevre Politikalarından Sorumlu Parti Meclis Üyesi Doktor Baran Bozoğlu da CHP'li belediyelerin iktidarın hedefinde olduğunu söyledi.
Belediye Başkanımızın içeriye alınması, ondan önce Esenyurt Belediye Başkanımıza karşı yapılan operasyonlar, şu anda Türkiye'nin her tarafında yargının siyasallaşmasıyla beraber çağdaş, modern, Türkiye'nin, ülkenin geleceğini düşünen aydın insanlarının zulüm altında olduğunu ve buna karşı bu salonları bindirme kıtalarla değil, herhangi bir çıkar ilişkisiyle değil, herhangi bir kaygıyla değil, tam anlamıyla bu ülkenin geleceğini düşünen vatandaşları olarak doldurduğunuz için sizlerle gurur duyduğumu özellikle vurgulamak istiyorum. Yarın parti meclisinde önemli kararlar alacağız, önemli konular konuşacağız. Günlerdir gözümüze uyku girmeden gerçekler üzerine bu ülkenin geleceği için mücadele veriyoruz, çaba harcıyoruz. Ve bütün bunlara rağmen bizi yıkamıyorlar. Yıkamamalarının sebebini sizden rica ediyorum. Eminim buradaki herkes bu ülkenin çağdaş aydın yüzleri olarak, yıllardır emekçiler olarak sahiplendiği, sırtladığı bu ülkenin aydınları olarak Nutuk'u okumuşuzdur.
Nutuk'un cümlelerini çok iyi hatırlıyoruzdur. Bugünlerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o söylemini bir kere daha okumaya çok ihtiyacımız var. O iradenin, o mücadele ruhunun, o Kuvayi Milliye ruhunun, o modernleşme, çağdaşlaşma ruhunun ve içeride ve dışarıda her türlü pis ilişkiye giren insanların nasıl yoldan çevirmeye, bizi nasıl zorunda bırakmaya çalıştığına karşı o dirençli, beraber hareket etme psikolojisinin o nutuk içerisinde nasıl vücut bulduğunu çok iyi biliyoruz. Ve bunu bugün bir kere daha okumaya ve oradaki o enerjiyi, oradaki o birikimi Türkiye'nin her tarafına ışık olarak yansıtmaya çok ihtiyacımız var.